Selam gençler, yeni bir video, yeni bir ilk izlenim videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Batuhan var. Batuhan Er Square Games. Hoş geldin kanka. Öncelikle.
Hoş bulduk.
Gençler bugün PES 2021 ile ilgili hem düşüncelerimizi sizlere sunacağız, hem de oyuncu reytinglerini göstereceğiz.
Evet, hoş bulduk.
Takımların durumlarını, formalarını göstereceğiz. Onun dışında bir de MyClub'la ilgili biraz konuşacağız. Hadi yavaştan başlayalım gençler. Oyun açıldığında bu ekran tamamen PES 2020'nin teması değişmiş versiyonu. Yani hiçbir fark yok. Sadece teması değişmiş. Zaten sezon update olarak geldi bu oyun. Şuradan hemen şeyi göstereyim sizlere gençler. Oyuncuların rating durumunu, oyuncuların yüzü var mı? Yani önemli oyuncuların göstereceğim. Falcao olsun mesela, Vedat Muriç olsun. Gerçi Vedat da gitti ama yapacak da bir şey yok. Batu da ben gösterirken takımların gerçek sezondaki durumlarıyla ilgili biraz yorum yapacak. Transferler nasıl oldu, nasıl geçti, Göztepe mesela ne kimi transfer etti, Fenerbahçe Sosa'yı mı aldı gibi.
Ama
Evet gençler, önce şunu da söyleyelim.
evet, öncelikle Süper Lig'e
Evet.
onu sen söyle aynı.
Sen söyle diyecektim ben de ya. Ben de Batu söylesin diyecektim.
Tamam, şimdi arkadaşlar gerçekte 21 takım oldu ki şimdi sezonlarda korona döneminden falan. Öncelikle hani PES'i aceleye getirdiler. Biraz da geç çıktı verdiler bize. Her şeyi aceleye getirdikleri için 18 takım başlatmışlar ama onunla ilgili bir açıklama da yapmışlar. Yani 21 takım olacak Ekim ayında. Tarih belli değil ama yani Ekim'in sonunda bile olsa Ekim olarak aklınızda kalsın.
Hı hı.
21 takım olarak burayı düzenleyecekler. Büyüklerle takımdaki, şöyle söyleyeyim, büyük takımların kadrolarını değiştirmişler. Oyuncuları düzenlemişler güncellemeyle. Göztepe gibi küçük takımların, Anadolu takımlarının kadroları güncellenmiş. Büyüklerle onları da düzelttiler. O yüzden biz 5 büyükleri göstereceğiz. Onlar zaten düzenlendi değil.
5 büyük dediğimizde gençler, 5.
Onları da tek tek göstersinler.
büyüğümüz Başakşehir. Biz Başakşehir'de büyük takımdan sayıyoruz. Çünkü hem şampiyon oldu hem kadrosu zaten çok güçlüydü. Kaç 5-6 senedir bu adamlar şampiyonluğa oynuyor sonuçta. Bu sene yapabilirler. O yüzden onları da değerlendireceğiz. Beşiktaş'tan başlayalım kanka. Şöyle göstereyim. Beşiktaş'ı bir değerlendir.
Gerçek hayattaki şeyine de bakarsak ilk haftalar onlar biliyorsunuz.
Hı hı.
Beşiktaş'ın kadrosu oturmamış arkadaşlar. Yani şöyle diyelim, hani iyi oyuncular var ama daha oturması gerekiyor. İnşallah o da alışacağını düşünüyoruz. Yani başarılar Beşiktaşlı taraftarlarımıza da takımlarını destekleyelim.
Aynen öyle. Ayrıyeten de gençler, bu zaten PES 21 şey olarak saymayın. Yeni bir oyun olarak düşünmeyin zaten. Adamlar da kaç defa söyledi. Bu sene gençler güncelleme amaçlı yapıyorlar.
Öyle. Evet.
Ama 2022 yılında PlayStation 5'e özel, yani PlayStation 5, Xbox Series X ya da Series S, onlara özel çok güçlü bir oyun yapacaklar. Çok farklı, tamamen değişecek. Oyun motoru değişecek. Benim Batu'nun söylediği kadarıyla FIFA'nın oyun motoruna geçiş yapacaklar. Bakalım neler olacak. O oyuna yani ağırlık veriyorlar. Bu oyun ara oyun gibi düşünün. Sanki çıkarmak için çıkardıkları bir oyun olarak düşünün. Seneye asıl oyun geliyor.
Ama bunun da etinden sütünden bol bol yararlanacağınızda şüpheniz olmasın.
Aynen. Bu arada işte görüyorsunuz oyuncuları.
Bu oyununda.
Yüzleri neredeyse hiçbirinin yok. Bir Vida'nın falan var yani.
Ha, yüzlerle ilgili söyleyelim. Çok önemli bir oyuncuysa, zamanında iyi takımlarda oynadıysa onları gayet güzel yapıyorlar.
Şey de var.
Ama Türkiye Ligi'ne gelip de izlemiyorlar büyük ihtimalle.
Şey var.
Ondan yapmıyorlar. Türkiye Ligi'ndeki çoğu oyuncu böyle alakalı.
Edin Visca olsun.
Hı.
Öyle güç çok iyi oyuncularım var. Yani Edin Visca olsun mesela, Falcao zaten var. Vedat Muriç mesela geldi çok iyi oynadığı için. O tarz oyuncular var.
Tabii de onlar ün yapmış zaten.
Hı hı.
Önemli isimler. Yani Fener'i gösteriyor. Fener'in kadrosunda bu sene zaten çok bir sıkıntı yok. Yani çok fazla değişikliğe uğramayan kadro, nadir kadrolar.
Eksikleri tamamladık. Öncelikle şunu da söyleyelim gençler. Hem Fenerbahçe sezonu değerlendirelim hızlıca.
Yani
Fenerbahçe kadrosunu hemen hemen korudu, Vedat hariç korudu. Ekstradan üzerine eklemeler yaptı. Sağ bek aldı işte Gökhan Gönül çok çok iyi. Sol bek Caner Erkin ve Novak. Gustavo zaten vardı. Sosa'yı da aldı, çok güçlendirdi. Mert Hakan Yandaş falan. Oyunda da işte yüzleri Fenerbahçe oyuncuların var. Yani hemen hemen önemli oyuncuların var. Onu dikkat ettim ben. Novak mesela çok benziyor.
o da Fener'de bir şey odaklanıyorum arkadaşlar.
Evet, onu da söyleyecektim.
Fener'de bilmiyorum bir tüyo mu aldılar? Geleceği mi gördüler? Bilmiyorum, takım logosunda görüyorsunuz 3 yıldız ama formadaki takım logosuna bakarsanız böyle üçgen şeklinde de yapsalar 4. yıldızı tepeye kalktırmışlar.
Gördüm.
Orada bir Fener'e sempatileri var bu Konami amcanın.
Aynen öyle.
Konami yapımcıları diyeyim, amca oldu gelmiş.
Zaten Kadıköy'de gelmişti. Kadıköy bu sene bu oyunda o yok gençler, onu da söyleyeyim. Kadıköy'ü silmişler lanet herifler. Ama geçmiş oyunlarda zaten Kadıköy'de vardı hatırlıyorsanız. Serdar Aziz böyle.
Evet.
Gökhan yapmamışlar. Tolgay falan. Caner'i yapmışlar mesela böyle.
Şimdi Galatasaray'a mı geçiyor?
Yani bu da bu şekilde gençler. Zaten başka merak edilen başka da yok zaten.
Galatasaray'da video
Galatasaray'a geçelim gençler. Galatasaray bence oyundaki en güçlü Türk takımı. Zaten rating olarak da anlaşılıyor. Kadro olarak da bence overall olarak en güçlü Türk takımı. Baktığımız zaman sağ bekleri 76 güzel gözüküyor. Stoper ikilisi iyi. Sol bek Saracchi güzel gözüküyor. Zaten Babel, Falcao, Feghouli bunlar çok iyi isimler. Yüzleri de var. Arda Turan hariç.
Bu arada şöyle bir bilgi de vereyim. Galatasaray gerçekten Beto'yla anlaştı. Efendim?
Arda Turan'da bir sıkıntı var diyorum.
Ha evet, Arda Turan'ı dışlamış oyun yani. Sıkıntı oldu belli yani. Büyük büyük
Geçtiğimiz oyunlarda yüzü...
olayla ayrıldı herhalde büyük takımlardan ki Arda.
Evet. Arda Turan'ın yüzü vardı geçtiğimiz oyunlarda ve çok da güzel vardı yani.
Evet, onunla alakalı yani.
Özel sisteme sokmuşlardı yüzünü Barcelona'daki döneminde. Çok çok iyiydi. Ama artık maalesef yok. Falcao zaten çok iyi. El Tigre. Çok üstün özellikleri var.
Bu arada kaleci evet, kaleci Muslera olarak gözüküyor. Muslera sakat olduğundan Fatih Öztürk'ü almışlar sanırsam, onu eklememişler galiba.
Çok iyi ya. Muslera bayağı bayağı. Fatih'e bakayım aşağıda var mı? Bu arada şuradan Dok'tan başlayalım, ilerleyelim. Şöyle.
Bir bak bakayım.
Durmaz. Cagney'e bakalım. Yok, yüzünü yapmamışlar. Burak mı bu ya? Kim bu bilmiyorum. Fatih burada kanka. Fatih Öztürk var.
Fatih Öztürk'ü getirdiler. Beto'yu getirmeyi düşünüyorlardı ama karar değiştirmişler. Bilmiyorum, Fatih çok da yani geliştirir kendini zaten eskiden.
Ya bence Beto daha iyi olurdu. Beto daha iyi oyuncu bence.
Ha, ben de onu diyecektim. İşte Beto aslında yaşına bakmayacak. Daha iyi olurdu Fatih.
Bu da 34 yaşında. Bu da 34 yaşında. Bu da genç değil kanka.
Ama olsun, sağlık olsun. Fatih de fena kaleci değil.
Geçelim Galatasaray'da gençler. Formaları beğendim bu arada. Galatasaray'ın formalarını ben çok beğendim. Hoşuma gitti yani. İstanbul Başakşehir'e geçelim. Mert Günok bu şekilde zaten Şikirter falan biliyorsunuz bunları.
Başakşehir'e söyleyecek bir şey yok. Geçen sene şampiyon ama bu sezon çok kötü başladı. Zaten Avrupa'da da çok kötü başladı. Bilmiyorum, şu koronanın atlatıldığı ilk dönemlerde Başakşehir kötü ilerliyor.
İşte bayağı iyi.
Toparlaması lazım. Kadrosunda da çok değişiklik olmadı yani. O yüzden bilmiyorum, kadro da alışık birbirine aslında. Başakşehir'in toparlaması lazım. Yoksa ligde hiç iyi şeyler olmayacak Başakşehir'le ilgili.
Ya bence Başakşehir ligde kötü ilerlemez yani ilk 5'e girer de. Şampiyonlar Ligi bir takımı çok bozar kanka ya. Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten çok yorulacaklar. Zaten ligde 21 takımlı oldu. Bayağı zor olacak Başakşehir için.
Evet, hem o yorulacak hem de yani maalesef baştan sanma. Başakşehir rahat kanka. Şu an tamamen ben zaten iyi moduna girdi.
Volkan iyi.
Şampiyon olmak onu kötü yönde etkiledi.
Evet bence de. Daha yeni bir şampiyon oldular bak.
Anlatabiliyor muyum oyun tarzı olarak?
İlk defa şampiyon oldular.
Kopenhag'e elenmenin en büyük sebebi o. En büyük.
Rehavet oldu orada. Mehmet Topalov varmış tabii.
Evet, Kopenhag'e elenmenin en büyük sebebi o.
Güzel.
İlk maçı da 1-0 kazandık. Zaten bizde dediler. Küçümsediler, farkı yediler. Yani Başakşehir'in böyle huyu var. Burada da lige daha yeni çıkmış takıma karşı küçümsediler ve ona da kaybettiler. Hatayspor gayet güzel başladı. Hataylıları da buradan tebrik ediyoruz. Tebrikler yani, güzel başladı.
Son olarak da Trabzon'u, evet, Hatayspor'da yendi.
Başakşehir'i yendiniz. Son şampiyonu yendiniz. Gayet.
Trabzon'a geçtik kanka. Uğurcan'dan başladık. Uğurcan'ı değerlendir istersen. Gayet iyi kaleci bence.
Uğurcan iyi kaleci. Son maçta bilmiyorum çok şey aslında hatalı da oynamadı ama yani karşınızda Beşiktaş olunca biraz normal.
Trabzon hem Beşiktaş olunca hem de Trabzon'da bir sıkıntı var gençler. Sörloth telefonları açmıyormuş. Yani gelmek istemiyormuş Trabzon'a galiba. Telefonları açmıyor. Sosa Fener'e gitti. Novak Fener'e gitti. O teknik direktör bence çok iyi bir teknik direktör değil.
Evet, kadroda da sıkıntı var, doğru.
Nwakaeme var.
Ama iyi bir futbol göremedim.
Tipi yok ama.
Yani düzelir mi bilmiyorum. Belki düzelir ama orta sıralarda falan belki üstleri zorlarlar ama toparlaması gereken takımlardan biri de Trabzonspor.
İnşallah. Evet.
Lige kötü başladı. Sörloth niye gelmiyor bilmiyorum. Sörloth koronadan dolayı belki
Yok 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 yok. Bildiğin telefonları açmıyormuş kanka o.
ona da bir şey değil.
Milli takım arası için gitmiş. Telefonları açmıyormuş abi adam.
İşte korkup kaçmış kanka, saklanmış. <laughs> Neyse.
Büyük takımlar istiyor onu, Leipzig gibi. Acaba o yüzden mi?
Ya oyunu mu tanıtıyoruz, magazin mi yapıyoruz?
Konuşuyoruz ya.
<laughs> Magazine geçtik kanka.
Yandan gösteriyoruz da zaten.
Konuşuyoruz abi.
Amaç bu değil mi zaten yani?
Evet.
Oyunun aynısı. PES 2020'nin aynısı sonuçta.
Aynen, zaten bir şey farklı bir şey olsa detaylı anlatırım.
Evet.
Biz bunları çekeceğiz zaten.
My Club'a bir bakalım.
Yani ikimizin kanalında da ayrı ayrı analik manalik olacak yani yine görürsünüz göreceğiniz.
Hı-hı. Evet, PES 2021 olacak bu sezon. Bu yıl PES 2021'e çekeceğiz. Sıkıntı etmeyin o konuyu. Düşünüyorum yani. Özellikle bir serimiz olacak. Batu da içinde o serinin. O seriyi izlemenizi tavsiye ederim. Çok çekişmeli olacak. O da şu anda söylemeyeceğim ama haftaya başlayacak o. 9 kişi beraber güzel bir şeyler olacak. Hadi bakalım.
Bir proje arkadaşlar.
Büyük proje.
Bu basit de bir şey değil yani bu söylediğimiz. Gerçekten onu dört gözle bekleyebilirsiniz.
My Club'a giriyoruz gençler. My Club'a bizde, ben de Bayern Münih Edition olduğu için, Batu'da Juventus Edition olduğu için ekstradan bize ayrıcalık oldu. Aynı zamanda PES 2020'si olanlar için de ayrıcalıklar var My Club'da. Onları göstereceğiz. Ama ayrıcalıklar dışında yani bize verilen ödüller var yani. Ödüller dışında My Club tamamen aynı. Hiçbir değişiklik yok. Onu da söyleyeyim. PES 2020 ile tamamen aynı.
Ev geldi bir de.
Yeni gelen bir tek şey var. Kurt bonusu oyuncuları.
Evet.
Yani o da büyük ihtimalle ne bileyim haftalık kadroya giren ya da çok başarılı olan öne çıkan bir oyuncuları büyük ihtimalle kurt bonusu oyuncusu olarak bize belirtir. Onun da topları gelir hatta özel topları diye düşünüyorum. Ya da ne bileyim bir turnuvadan kazanırız kurt bonusu oyuncusunu. Yani öyle güzel şeyler yapacak gibi. Ve formalarda bakın FIFA motoruna geçeceğini belli eden hareketler de yapmışlar. Forma var arkadaşlar.
Forma var.
Özel formaları direkt ekletmişler.
Ekstradan
Bu olay yok.
gençler, Ultimate Team biliyorsunuzdur. FIFA'da Ultimate Team var. Çok da çok rağbet gören bir seridir. Orada formaları değiştirebiliyorsun. Atıyorum ben Fenerbahçe logosunu kullanıyorum. Ama formam Beşiktaş. Formam Galatasaray. Bu tarz kendi kişiselleştirme olayı herhalde PES'leri 22'de de olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah da olacaktır. Böyle 3000 MyClub parası var mesela bize verilen. Bayern Münih Edition aldığım için. Bunları gençler ben yarın bir video çekeceğim. Top açılımı videosu çekeceğim. Orada zaten bunları alacağım. Şimdilik sadece gösteriyorum.
En avantajlarını söyleyeyim. Şu anda bile alacaklar varsa diye söylüyorum. Bunlar hani önden alanlar için tabii ekstra toplar moplar geldi ama PES 20'si daha önceden olup orijinal şekilde hani satın almış da oynamış içinde efsane kart diyorum, yani oyuncular çıkarmış olanlar için diyorum.
Ön sipariş.
Bence pes 21 sonradan da alsanız bunlar geleceğini düşündüğüm birkaç top var. Bunlar da ikon topları, efsanesi olanları özel veriyorlar. Yani tüm kadrosu efsane yapıp yedeklere kadar efsane yapıp gidenler 6 ile 9 top arası falan kazanır diye düşünüyorum.
Şunlar.
Biz de ben mesela 3 top kazandım. Benim 5-6 tane efsanem vardı PES 20'de. Bence PES 20'si daha önce PES 20'si olanlar yani ara dönemde falan PES 21'i de alsın. Bu toplar gelecektir yani size.
Evet. Evet kesinlikle. Şimdi gençler gösterdik zaten oyunda yeni gelen ne varsa aklımıza gelen bunları gösterdik. Bir de oynanışa geçelim gençler. Oynanışta Batu sadece sesi gelecek. Ekranımı yansıtmayacağım ona FPS kaybolur diye belki.
Ya da ben size burada müsaade vereyim kanka. Oynanıştan önce. Yani ben böyle tanıttık arkadaşlar. Bu arada ben de FIFA'da gelecek. Bir sonraki aylarda beni etiketlersen sevinirim kanka.
Evet, Square Games gençler.
İyi butona bana.
İyi butonuna koyarım ben onu kanalını Square Games Batuhan diye. Evet kanka teşekkürler.
Yani FIFA'yı tanıtacağım ben de. FIFA'yı da aldım.
Teşekkürler videomuza konuk oldun. Konuştuk, sohbet ettik.
Evet, benden bu kadar. Sen maçın içindeki görüntüleri gösterirken ben de yavaştan ayrılayım.
Evet.
Videoya like atın bu arada.
Evet. Evet Batuhan sen gidebilirsin artık kanka. Direkt ekran paylaşımı kapansın otomatik olarak.
Hadi bay bay kanka. Gitti. Tamam. Gençler bir de biz başlama vuruşu yapalım. Bir kıtalar arası derbi oynayalım gençler. Bir ilk yarı oynayacağım sadece. Sadece bir yarı oynayacağım. Oyunu göstereceğim. Sonra çıkacağım gençler. Oynanış olarak hiçbir değişiklik yok. Bazı sadece sitesinde yazdığına göre değişiklikler varmış birazcık. İyileştirmeler varmış. Değişiklik dedim, iyileştirme varmış. Zaten olan bir şey iyileştirmiş. Formalar zaten dediğimiz gibi bu şekillerdeydi. Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapacağım çünkü hem Türkiye'nin en büyük derbisi hem de dünyadaki en büyük 10 derbi arasında Galatasaray Fenerbahçe, Fenerbahçe Galatasaray derbisileri gösteriliyor gençler. O yüzden iki takım arasında olacak. Formalar Fenerbahçe'de bu şekilde, Galatasaray'da da yine bu şekilde. Ben Galatasaray'ın özellikle iç saha formasını, parçalı formasını çok beğendim. Beğenmemiş galiba Galatasaray'dan şu ama ben çok beğendim. Fenerbahçe formalarını çok beğendim. Ama Fenerbahçe formaları sanki ya biraz baştan savma gibime geldi benim yani. Sanki yapmışlar ama gerçek formadan biraz farklı gibi gözüküyor bence. Benim gözüme mi öyle geldi bilmiyorum ama sanki gerçek forma biraz daha farklıydı. Belki sponsorlar falan yoktur diyedir. O da olabilir. Bu şekilde formalar zaten. Kıtalar arası derbiyi de yapalım gençler. Bilmiyorsanız da gençler Galatasaray Fenerbahçe derbisi Avrupa'da kıtalar arası derbi diye geçer. Sonuçta Anadolu yakasında Fenerbahçe, Galatasaray Avrupa yakasında stadyumları, öyle bir çağrışım yapılabiliyor. Bir kadroyu küçük bir ayar çekelim gençler hemen. Üstü körü Gökhan girsin. Novak yerine hatta şöyle yapalım. Caner'i sol kanatta kullanalım. Vedat yerine Valencia kullanalım ki şey yok sonuçta. Vedat gitti. Başka giden bir oyuncu var mı? Buralardan Jason gitti. Gidecek yani. Aldığım duyumlara göre. Böyle yapalım. Altay'la başlayalım mı? Başlayalım. Zaten ilk yarı oynayacağım sadece. Şu şekilde göstereyim gençler. 5 dakika 6. 5 dakika oynayacağım. Profesyonel zorluk seviyesinde oynayacağım. Çünkü ya da isterseniz yükselteyim. En iyi oyuncu da oynuyordum ben normalde. PES 20'de. Burada da öyle oynayalım. Sırf buradaki maksatımız gençler şu ki oynanışta değişiklik zaten yok, bunu biliyoruz. Acaba gol sevinci olsun veya o tarz mesela sahada koşma ya da animasyon olarak iyileştirmeler var mı diye bakacağız. Oyunun grafikleri bu arada en yüksek seviyede. Grafikleri de buradan gayet iyi bir şekilde görebilirsiniz o yüzden. Birazcık oynayacağız. FPS konusunda biraz sıkıntı olabilir şu an gençler. Normalde ben orta grafikte oynarken şu an en yüksek ayarları aldım sırf videoyu çekmek için. Ben 70 FPS alıyorum ama video kaydında sıkıntı olabilir. Video dışında zaten 120 küsur FPS alıyorum ben bu oyunda. Videodayken 60'a 70'e falan düşüyor. Yani biraz takılma var gibi hissedeceksiniz bu şeyde ama sadece grafiklere bakın. Grafikler tamamen aynı. İyileştirme varsa vardır. Belki doku filtrelemesini iyileştirme vardır. Onun dışında hiçbir değişiklik yok bu arada.
Tamamen aynı yani, kontroller olsun, kullanış olsun. Görüyorsunuz zaten. Tamamen aynı. Dediğim gibi tek bir yarı oynayacağız. Sonra da videoyu bitireceğiz. Bakmamız gerekirse Novak, Matthias Jorgensen, Zanka yani pasını verebilecek mi? Verdi bakalım. Valencia pasını veremedi. Bu arada gündüz başı yaptım. Kusura bakmayın, aklıma gelmemiş. Rahatsız olduysanız çok özür dilerim. Gökhan girdi araya. Evet. Şu an PES 2021'de ilk defa neredeyse yani bir kere defa da oynamıştım. Sırf FPS'in nasıl olduğuna bakmak için. Onun dışında dediğim gibi oynamıştım. Bu arada Falcao atar mı? Vallahi çok güzel attım. Vallahi çok güzel attım. PES 2021'deki ilk oyunumuzu da yedik. Evet gençler, oyun bu şekilde. Sosa'ya güzel arapası. Sosa yükseltecek olmadı. Valencia'da kafa vuruşlarında etkili bir oyuncudur aslında gerçekten. Oynanış kısmı pek önemli değil aslında şu an bizim için. Çünkü sadece grafik olarak size gösteriyorum. Değişiklik var mı? Küçük iyileştirmeler var dediler bize. Acaba var mı? Göreceğiz orada. Hadi bakalım. Valencia olmadı. Çekse orada aslında güzel vuruş olabilirdi ama olmadı. Sosa girdi araya. Pasını aktardı Valencia'ya. Valencia'nın yukarı gördü. Caner Erkin. Caner Erkin ortaya dönemedi. Novak kafayı vurdu. Ozan. Olmadı. Novak. Gustavo güzel araya girdi ama Ozan Tufan'ın ayaklarına dolaştı top. Bu arada ses benden geldi. Skor sesi sizden gelmedi. Onu da söyleyeyim. Son bir atak yapacağız şimdi. Benim gibi 5 dakikalık bir oyun çünkü bu. Ozan yardırdı. Ozan yardırdı. Bir pas geldi ama çok kötü bir pas geldi. Ben direkt ayağa pas oynamak istemiştim ama olmadı. Evet. Oynanışta gençler bu şekildeydi. Oynanış dediğim gibi hiçbir değişiklik yok. Grafiksel anlamda da yine pek bir değişiklik yok. Zaten dediğim gibi bu bir geçiş oyunu. Sadece 2022'de asıl oyunu göreceğiz. Her neyse gençler, bu birlikte bu kadar olsun. Oyunu değerlendirdik, MyClub'ı değerlendirdik, oyuncu formalarını değerlendirdik. Gerçek transferlere değindik. Her neyse gençler, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, varlığınız sönmesin. Seviyorum sizleri. Yarın top açılımına beklerim sizleri.